Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynayacağız. Ee, evet arkadaşlar, biliyorum tekrar yeni bir kanal açıyoruz. Ee, bu kanal sadece benim kanalım. Diğer kanalımıza ne oldu derseniz e, Emir'le işte ufak tefek kavga ettik. Yani o yüzden o kanal kapandı. Burada e, tek başıma tek başıma yol tek başıma daha çok ilerleyeceğim. Ve artık abi ismimiz RunXBS değil. Artık yeni ismimiz SODABS olacak. Evet arkadaşlar. Ee, bence RunXBS Emir'le Emir'le benim aramda bir isimdi ve bu kanal sadece benim olacağı için RunXBS yerine SODABS yapmayı şu an daha çok tercih ediyorum. Ee, arkadaşlar bu arada tekrardan oh, keşke bunu alsam ya. Ama geçen gün taş harcadım, olmaz. Arkadaşlar tek tekrardan yani videoları video atmaya geri döneceğim. Eski videoları atacak mıyım? Atmayacağım. Çünkü yeni bir kanal olduğu için eski videoları atmayı yani çok da iyi değil. Onu diyebilirim. Sonra bu kanalda ne olacak? Bu kanalda yine aynı Clash Royale, yani daha çok şey Supercell'in oyunları desek yeridir. Ama arkadaşlar asıl altı gün sonra görüyorsunuz, yani altı gün sonra asıl patlama yapacağız. Ee, ve yani bir günde baya bir saatlik bir video yapmayı düşünüyorum. Orada bildiğim buraya fullleyeceğiz. Belki Brawl Pass'te açarız yani. Brawl Pass açma ihtimalim de baya yüksek. Yani öyle. Ay amatör YouTuber gibi oldum yani öyle. Sonra kupa kasmalar gelecek. Ee, yeni sezon geldi. <laughs> Tabii ben hiç kasmadım. Bayağı oldu. Sadece dört yani ne kadar oldu. Yeni sezon geldi. Onları kasacağız. Ee, sonra kulüp görüyorsunuz. Ee, belki yeni bir kulüp yaparım. Yani bu benim arkadaşlarımın kulübü de. Ee, bilmiyorum. Bildiğiniz gibi melekler şeytanlar vardı. Bu mücadeleyi yapacağım. Ee, bir sonraki videomuzda ve bu çok hızlı olacak. Belki taş bulabilirsem yani olursa bu iki kostümü de alacağım. Ee, belki şeyde belki de e, belki bir short videosunda, belki de normal bir videoda. Sonra bu mücadeleyi yapacağım önümüzdeki videolar için. Bunun zaten bir günü var. Bu videodan sonra hemen onu çekeceğim ama yayınlanma tarihlerini bilmem. Shorts videoları yine aynı shorts videoları aynı formatta diyelim. Kutu açma içerikleri falan. Sonra arkadaşlar bu arada bu kulübe de gelmek istiyorsanız gelin. A, üyeler ama otuzda otuz. Ee, birazcık da yani kanalımızın yine şey olursa daha fazla yapacağız. Ee, daha aktif bir kulüp çünkü bu bildiğiniz ölü kulüp arkadaşlar.
Şu kıdemli. Hı, tamam. Öyle yani yeni bir sürü şey geldi. Bir biz şu an iki haftadır falan zaten o kanal direkt kapandı. Bayağı şey yaptık. Şu Propes'i alacaktık sözde. Ben gelemedim. Yani oyunu da bıraktım aslında öyle kavga edince falan. Haberler falan yani. Arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Bay bay.